Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Caner Akçay. Bugün de Call of Duty'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Call of Duty ikinin de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son burada e, kalmıştık. Burada yukarıya bütün e, Alman e, şeyinin siperlerini basmıştık ve buraya kadar gelmiştik. Şimdi ise burada e, Almanlar sanıyorum saldıracak. Biz de savunma yapacağız. O yüzden hadi bakalım. Bu arada yavaş yavaş e, Call of Duty ikinin de sonuna yak, yak, yaklaşıyoruz. Yani o kadar o kadar bit, bitti ki yani e, anlayan anladı. Çok yani çok şeyler gördük. Çok acı güzel şeyler gördük. Acayip şeyler gördük. İlginç şeyler gördük. Ve artık zamanı geldi çattı. Bugün de bir ve iki görev kaldı ve bitiyor.
Dog Company, listen up. We're the only ones left. Everyone else is either dead or wounded. Battalion has promised to relieve us soon, but I wouldn't hold my breath until we get some...
German counterattack! Counterattack!
Come on! Move!
Enemy mortar teams moving up the hill!
Move! Taylor, get out there and take out those Kraut mortar teams!
Let's go! Let's go!
Everyone else, get to your stations! Move! Don't let the Krauts get into this bunker! We got a lot of wounded in here! Carter, wait for first squad to move out, then secure the main door.
Yes,
Let's get moving, people!
Bunlar ya yaralanmış. Şurası şurası boş. Oo, burada da bir şey var. Ben bunu alırım. Hep hepsi yara yaralı bunların. Of. Umarım iyileşirsiniz lan. Hadi hadi ben gittim gayrı. Ne oluyor lan?
McCloskey, give me a hand with these men.
Munition!
Ulan kim havan topu fırlatıyor?
Taylor, those mortar teams are gonna get us killed! Use your sniper rifle and take them out!
Bir dakika oğlum, gö görmeye çalışıyorum yerlerini. Göremiyorum ki.
Another mortar team on the west road!
Lan arkadaş neredesin? Şu, şu, şu taraftan gelmiş olması lazım. Ha, gördüm. Öl lan.
Finden Sie das Mortarteam!
Corporal Taylor, keep moving along the perimeter! Snipe those mortar teams!
Tamam tamam. Neredesin lan sen? Neredesin lan sen? Burada yok. Ha burada. Ne yapıyorsun lan?
German grenade displaced!
Şu tarafta. Öl lan.
Mortar two, northeast!
Sen de öl. Oradan bana vuruyorsunuz. Nerede? Nerede? Orada. Geber lan.
Give me cover! I gotta put in some more rounds! Private!
Şu, şuradan yürümeye devam edelim.
We got a man down!
Ortalık bayağı kopmaya başladı arkadaşlar.
One less crowd to worry about!
Nereden fırlatıyor o? Bir dakika, nereden fırlatıyor? Gördüm, tamam gördüm. Sen nereye fırlatıyorsun lan o? Anasını sattımın havanını. Kimsiniz lan siz?
One less crowd to worry about!
Geber lan. Şerefsiz. Hepsi gitti.
Get to cover, move!
Başka kimse kalmadı.
Keep the crowds off my back!
Havanlar gitti, siz kaldınız. Şimdi sizi öldüreceğim ulan! Sizi öldüreceğim lan! Geberin lan! Kaskın gitti kaskın. Neredesin lan sen?
One grenade going in!
Sığınaktan uzak durun lan! Oha oha!
Look out! Grenade!
This one's for Tennessee, Jerry!
Look out! Grenade!
Buna gerek kalmadı artık. Dur. Nerede silah? Silahını ver lan! Bana silahını ver! Geber lan! Var mı? Allah! Defolun gidin lan! Yürüyün gidin lan!
Hey, cover me! I gotta reload!
Kaç kaç kaç!
Geber lan. Alın lan. Hala mı yaşıyorlar? Siz ne yaşıyorsunuz ulan? Ne yaşıyorsun lan sen? Tamam hepsi tamam tamam. Tamam mı? Hala mı lan? Yeter lan! Yeter artık! Yeter artık! Yaşama! Yaşama!
Achtung, werf eine Granate! I gotta put in some more rounds! Get some cover! Move!
Oğlum siz kaç kişisiniz lan? Kaç kişisiniz ulan? Kaç kişisiniz lan? Neredesin lan sen? Geber lan.
Drop grenade, get out of there!
That's a kill!
Tamam, motoru temizlendi mi? Yok, temiz değil. Şimdi temiz mi? Lan ne?
Private, keep me covered! I gotta put in some more rounds!
Lan bunların ateş etmeleri bitmiyor. Defol git lan.
It right up! It's Deckung gehen! Run!
Tamam mı? Sen nereye baboş?
Drop them!
Abi bu nedir ya? Her yerden, her yerden ateş geliyor.
Lyman!
Enemy down!
Lyman! Reloading! Keep the off my back, will you?
Ulan bunların gelmeleri bitmiyor. Allah sürüsü! Defolun gidin lan.
Run!
Kiss my New York ass!
Geber.
Reloading! Keep the Krauts off my back, will ya? Keep moving forward!
That's one less crowd to worry about.
Lan bunların gelmeleri bitmiyor. Oğlum ölsenize. Hala ge- geliyorlar. Lan bu nasıl bir şey? Lan oka boka bomba fırlatmayın lan. Oka boka bomba fırlatmayın. Ulan, ulan bunlar bitmiyor. Bunlar bitmiyor, vallahi bitmiyor. Gebersene. Ölsene.
One less crowd to worry about. Enemy grenade!
Lan da ne kadar ne var ne?
Lyman, keep me covered! I gotta put in some more rounds!
Başka ne yapayım daha? Hepsini öldürdük ya. Hepsi gitti ya. Abi anlamadım ki. Oyun mu bozuldu, ne oldu?
Move! Keep me covered! I gotta put in some more rounds!
Hiçbir şey anlamadım ya. Öyle bir karıştı ki. Ne yapacağımı anlamadım.
Grab frag grenade!
Abi bu nasıl bir şey ya? Hay oyunun kendisi mi kastı, ne oldu? Bir dakika. Dur yeniden başlatayım.
Dog Company, listen up. We're the only ones left. Everyone else is either dead or wounded. Battalion has promised to relieve us soon. But I wouldn't hold my breath until we get some...
German counterattack! Counterattack! Come on! Enemy mortar teams moving up the hill!
Taylor, get out there and take out those Kraut mortar teams!
Let's go! Let's go!
Everyone else, get to your stations! Move! Hostile out! Don't let the Krauts get into this bunker! We got a lot of wounded in here!
That's right! Run, you little kraut bastard!
Let's get moving, people! Potato Masher, run!
Bir türlü anlayamadım. Ya, yeniden başlattım o e, bölümü. E, ilk başlattığımda ilk başlattığımda kastı ya.
Take cover! Northeast!
Yani ne, ne, nerede bir sorun çıktı anlamadım. Genelde e, devam etmesi gerekiyordu ama tamam, neyse bir şey yok. Umarım bir, bir sorun daha çıkmaz. Nerede o?
Mortar two southeast!
Göremedim. Bir dakika. Ha şurada. Vallahi oradan buraya, şuradan buraya gidiyoruz da. Hadi bakalım. Neredesin sen? Şuradasın. Geber. Ba- var mı başka? Ha, o, ha şurası var. Allah.
Another mortar team on the west road!
Geldim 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 geldim. Şu, şu tarafta anlatıyor. Gördüm. Vuruyorum. Vurdum. Tamam. Başka kimse kalmadı galiba. Güzel. Şimdi sizi öldürürüm lan. At, alın lan size bomba. Silahın nerede lan senin? Senin silahın nerede? Aradığım silah bu değil.
Glenn, cover me! I'm reloading!
Ne, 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 nerede bunu? Ha şurada. Şimdi geleceğim bunu. Şimdi geldim oğlum. Şimdi geldim. Gel lan buraya. Orada saklanmış şey yapıyorsun. Ne yapıyorsun lan?
Hammond, keep me covered! I gotta put in some more rounds!
Geber. Başı kaldı mı?
That was just the first group!
Kalmamış.
Bring up a second wave any minute now! Reload and gather weapons and ammo!
Let's move it, people! Gather weapons and ammo!
Going down! They're testing our defenses! The real attack's about to come!
Yes, sir!
Bismillah. Ne oluyor lan?
Artillery barrage! Take cover!
Bismillah.
More Kraut artillery!
Siper! Siper alın! Siper alın!
Here!
Siper alın!
Cover! Move! Get the cover!
Aman toplar üzerimize yağıyor. Siper alın! Siperinizden çık çıkmayın.
In your foxhole! It ain't much, but it sure beats getting your head blown off! Wait for the barrage to lift! Hold your cover!
Yerinizden ayrılmayın. Ayrılırsanız ölürsünüz lan. Anladınız mı beni? Ayrılırsanız ölürsünüz.
They're using smoke shells to cover their advance!
İki.
Get ready!
Nerede göremiyorum.
I can't see a damn thing out there! Which way are they coming from?
Here comes the second wave! Hold it off!
Stay close to the bunker!
Penetration on the west flank! Get over there and hold that side! Go, go, go!
Bu taraftan, bu taraftan.
Hey, cover me! I gotta reload!
Nerede lan bunlar? Burada. Dikkat! Bomba! Oha, adam beni kurşunluyor. Kel başlı seni. Kel de bile değil.
You start running, you crowd bastard! Half track coming up the west slope!
Ne? Nerede?
Coming up the west slope!
Geberler. Allah! Geldim lan! Patlatıyorum lan sizi tankınızı. Aracınızı patlatıyorum. Alın lan size.
Start running, you crowd bastard!
Drop down!
Ölsene lan!
Pull! Cover me! I'm reloading!
Geberdi.
Let's get in the war! Move up! Half track coming up the west slope!
Üçüncüsü geliyor galiba. Lan ne oluyor? Nasıl öldüm lan? Nasıl öldüm lan?
Half track coming up the west slope!
Gel lan. Gel lan. Gel de bir ağzına sıçayım. Gel lan gel. Gel lan. Lan! Lan sıkıştım lan. Ya ay. Allah kahretsin ya. Direkt sıkıştım ya. Çekil çekil çekil. Gitti. Geberdi. Ha oradan da askerler geliyor. Nereye geliyorsunuz lan siz? Defola gidin lan.
Grenade, get out of there!
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime lan? Lan sağdan soldan kime?
Listen up! Reinforcements are on the way! E T A five minutes! Gather weapons and ammo! Reload your weapons! Reinforcements in five! Hang in there!
Use enemy weapons if you're out of ammo! Use whatever you got!
Bismillah. Oradan biri bağırıyor da. Neyse. Oha sipere sipere.
More crowd artillery! Take cover!
Siper al. Siper al.
Everyone get the cover! Move! Get the cover!
Düşmanların şeyleri.
Take cover!
Wait for the barrage to lift! Hold your cover!
Hoppa! Hoppa! Geliyorlar!
Seven! Don't let them get into that bunker! They're moving in! They're making a push! Hold your ground! Perimeter breach! On the north side!
Nerede? Nerede?
I'm out! I need an extra mag here! Cover me! I'm reloading! Tiger tank! Ground armor coming up the north slope!
Öl lan! Ölsene!
What are we supposed to do against that thing?
Ben biliyorum ne yapacağımı! Çekil! Kenara çekilin! Geri çekil, geri çekil!
Potato masher!
Ne, ne, nereden sıkıyor bana?
Enemy down! Pincer move, Sergeant! Targets across the road! Look out! Grenade! I got one! I got one!
Lan! Vuruldum lan.
Targets across the road! Grenade! This place! They're all over the hill and moving in! Corporal Taylor, get back here! We're totally outnumbered! Taylor, stick close to the bunker! Move up! The bunker's under attack! seventy-five Corporal Taylor, get up here!
Tamam, burada durmayalım. Sığınaktan ayrılmayacağım, tamam. Tank nerede? Nereden geliyor? Ayrı yerden mi geliyor? Öl lan!
I gotta put in some more rounds!
Vurma lan bana! Bana vurma lan! Öl. Ya kusura bakmayın sesim, sizin sesimden dolayı bağırıyorum çağırıyorum da. Lan biri bağırıyor, şuna bana baksın! Şu yaralıya bakın!
Aircraft coming in from the west! It's a bombing run! Take cover! Hey, look at those markings! They're friendlies! Hot damn, that P fifty-one Mustang! They're on our side! They're forward
Geri çekiliyorlar! Kaçın lan kaçın! Korkak Almanları sizi! Kaçın lan! Kaçın lan kaçın! En son hatırlayacağınız şey Amerikalıların size, size nasıl koyduğu. Kaçın kaçın! Ezik, ezik Almanlar sizi.
Guardian Angels, McCloskey. P fifty-one Mustangs, and not a blessed moment too soon. Great job, guys. We did it.
Başardık. Savunabildik burayı. Vay vay. Son görevi de artık yani finale bırakayım. Çünkü baya baya artık yani çok yoruldum. Çok nefesimi harcadım, çok yoruldum. Ve artık daha fazla da zamanı da harcamayalım bence. Neyse arkadaşlar. Bu da bölümün sonu. Finalde artık bunu yapacağız. Artık burası bir, artık burası final. Bundan başka da yoktur. Neyse. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölümde, final bölümünde bunu yapacağız ve bu seriyi burada bitireceğiz. Video, video beğendiyseniz ben de şuna basmayı unutmayınız. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.